Bağlanıyor, yayın durdur. Başlamış şu anda.
Bakalım. Başlamış olarak gözüküyor ama bakmamız lazım. Yani anasını satayım, ben niye göremiyorum?
Ama yapma, TikTok'tan da başlattım.
Yok, başlamadı. Sen kapatsana ya. Kapat, ben açayım buradan hemen.
Neyi kapatayım?
Boş ver, AFK. Sat artık amına koyayım.
Başlattım, küfür etme. Var mı şu anda bak.
Herkese aç.
Var mı?
Ne bileyim. Yani var olarak yayının var olduğunu gösteriyor. Herkese açıkta gösteriyor ama burada niye böyle? Hah, var. Şu an var.
Tamam, şu an TikTok'ta başlatacağım. Ona göre davranırsan çok memnun olurum.
Olma. TikTok sen bak.
Çok da umurumda.
Şeye ben bakacağım.
Hı hı. Şimdi F11 F10. Nay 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 nay. Konuş geldin. Efendim. Selam.
Şu şeyde fotoğrafımızı değişelim oradan ya. Çok kötü fotoğraf koymuşuz YouTube'a.
Gel beğeni için teşekkürler. Kado. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abla rehber oldum. Nasıl rehber oldu ya?
Adamsın. Ağlıyoruz. Girmezsen öğrenemezsin.
Abla 35 kişi evet olur mu? <laughs> 35 de hayır olmaz. Vallahi bugün 60 kişi olursak 30 kişi gelirse event yapacağız yine. Niye kendime zaman ayıramaz mıyım anlamadım. Uykuda bir zaman dilimi ya. Ne kadar boşsun ya. Ama beni de alsanıza. Nereye? Ama ben Wolf'un rehber oldum. Biliyorum. Hayırlı olsun. Takip için teşekkürler. Başvuru yapabilirsin. DC üzerinden. Nasılsın abla? İyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın? Abla bir sürü eşya verdim. Helal be. İyi yapmışsın. Dün verdiklerini gördüm de bugün verdim mi bilmiyorum. Hiç bilgim yok. Bugün daha yeni girdim oyuna. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Abla buraya girebiliyoruz mu? Buraya VIP'leri olan giriyor. VIP kasılma alanı arkadaşlar. Ben yedim ya. Nasıl yedin? Selam Utku, hoş geldin abla efendim. VIP alın, siz de burada kolay bir şekilde kasılabilirsiniz. Sunucu bozuk. Sunucu bozuk derken senin kafan bozuk bence.
Hem insanlarla konuşmasını biraz öğren bence ya.
Sen öğretebilirsin o zaman.
Her boş yapıyorsun ya sen.
Arkadaşlar ben boş mu yapıyorum?
Sağlam boş yapıyorsun.
Ama nasıl gireceğiz buraya? VIP alıyorsun. Sonra girebiliyorsun. Ama ne zaman normal rehber olacağım bilmiyorum. Abla DC'den nasıl yapacağım? Ya, rehber başvurusu var oradan. Neden aynı şeyleri 5 defa yazıyorsun? Nasıl gidiyor arkadaşlar hayat, anlatın bakayım. Buna eşya dağıtacağım. Spamda gelin. Furkan sizi çağırıyor. Eşya dağıtacak mı? Spam'a geçin. Gardiyan set falan. Abla efendim. Selam, hoş geldin İbo. Oyundan attı, öldüm. Sürümünü değiştirebilirsen hangi sürümüne giriyorsun?
Sürüm 1.20 ile girerseniz o hatayı almazsınız.
1.20.1 ile giriyormuş. Yine sabah gitti, sunucu bağlanamıyorum. Yok, alakası yok. Sabah bakımı aldınız mı? Hı?
Hı hı.
Allah eşyalar gitti.
Veririz kral. Discord'dan ticket aç.
Wolfem rehber olan. Ama ne zaman bakarsınız forma? Yayından sonra bakarız.